Minişler benim rüyalarımın saçmalık seviyesi. İyi seyirler. La la. Anne. Efendim kızım. Ne yapıyorsun? Kızım hani sen istedin ya, terlik çorbası yapıyorum. Şey anne ya. Zeytinyağı bitmiş evde. Ben ders çalışamıyorum. Zeytinyağı mı bitmiş? Kızım al kertenkeleyle çalış. Tamam anne, güzel yazar mı? Yazar yazar. Neyse tamam anne, baban nerede? Baban ördeklerin kirasını ödüyor şu an. Ördeklerin kirasını mı ödüyor? Evet kızım, ne oldu, şaşırdın mı? Şey anne, hayır, hani ördeklerle en son parka gidecekti o. Ördeklerle beraber salıncakta sallanacağım diye akşam hiç uyuyamadı ya. Bilmem ki kızım. Neyse anne, fazla tereyağı katmayı unutma. Bir de içine biraz da çanta koy. Çantalı çok güzel oluyor. Ay, gözlük kabım düştü. Geri taktım. Anne ya, bana yeni bir gözlük kabı alır mısın? Gözlük kabı ne kızım? Arkandaki şundan bir tane de alır mısın? Alırım kızım, sen hiç merak etme. İlk önce babana söyle. Çantalarını satıp yenilerini alırız. Tamam anne. Anne! Anne. Param galiba susadı, çalışmıyor. Bakayım kızım. Kızım diyorum ya, oğlum. Evet kızım. Kızım deyip duruyorum ya. Oğlum. Paran acıkmış. Birazcık ben ona terlik çorbası veririm. Her şey iyi olur. Tamam anne, neyse ben banyo yapacağım da bana yardım eder misin? Ya oğlum ne banyosu, sonra yaparsın. Şu an evde dinozor yumurtası yok. Seni banyo yaptıramam. Neyse anne tamam, sonra yaptırırsın. Babam ne yapıyor ki? Kızım baban ya oğlum baban ördeklerin kirasını ödemeye çalışıyor. Kavga ediyorlar şu an. Ya babam yine mi ördeklerle konuşuyor? Evet oğlum. Neyse anne, bana mama kabının içine ayakkabı salatası da koy. Ama anne lütfen içinde biraz da telefon olsun. Telefonun tadı çok güzel. Tamam oğlum, sen iste de ben yapmaz mıyım hiç? Tamam anne.
Çok özür dileriz Ördek Hanım. Tamam tamam, sakin olun. Biz geldik. Bugün yemeğe Ördek Hanım da var. Bak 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 bak. Ördek Hanım, size de terlik çorbası vereyim mi? Sever misiniz? Bak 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 bak. O terlik çorbası değil de baklava sütü istiyormuş. Tamam, ben ona hemen bir baklava sütü hazırlayayım. Bak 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 bak. Bir tane arkadaşı varmış maymun. Onu da çağıracakmış. Başka arkadaşı var mı? Bir tane de gergedan varmış ama gergedan bugün yemeğe gelmeyebilirmiş. Ayıyla gezmeye gitmiş. Gezmeden sonra da oradan hamama geçeceklermiş ayıyla. Tamam, eğer akşam gelebilirlerse iyi olur. Neyse, baklava sütünün yanında ne istersiniz Ördek Hanım? Bak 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 bak. Bir de tencere çorbası istiyormuş. Tamam. Hallederim ben. Bak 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 bak. Siz içeri geçin. Rahat baklava koltuklarımız harikadır. Sen şu parayı bir sulasana. Ama inek nereden bulacağım ben şimdi? Şu bahçede inek vardı, onlardan yakala, besle parayı. Tamam, çok acıkmış galiba. Mü. Aa, para doğurdu. Ne bakayım? Ha, ne kadar tatlı. Neyse, sen bir tane daha ördek yakala en iyisi. Tamam, sen de bugün akşam ben biraz senden şey istiyorum, düdüklü tencere. Tamam, onu da yaparım ama çok oldu. Tamam, düdüklü tencere olmazsa ama yemem. Anne. Efendim kızım. Anne ya, gözlüğüm error verdi. O ne demek? Yani anne, gözlüğüm bozuldu demeye çalışıyorum. Ayrıca anne, ben yemekte artık terlik şeyi istemiyorum. Bana at çorbası yap. İstemiyorum ben terlik salatası. Ama kızım, ben şimdi atı nereden bulacağım? Ya anne, maymunların yanına gitsene. Tamam kızım, neyse. Ben gidiyorum. Anne, bu arada internet kesildi.
Tamam, dedene söylesene. Dedem nereden bilsin? Dedem yaşamıyor ki. Ay doğru ya, babaannene söyle. Yani babaannem şu an duvarları yiyor. Çok meşgulmüş. Ya başka kim var? O zaman dayına söyle. Ama anne. Ne aması? Ama dayım domates. Uf, hala hastalığı geçmemiş mi ya? O zaman amcana söyle. Daha da bir şey deme bana. Ben senin için maymunların yanına gideceğim. Oradan da belki maymun kardeşlerle dışarı falan çıkarız. Marketten alışveriş yapıp geliriz. Ya ama benim amcam dinozor. Bana mı dedin evlat? Amca? Vak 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 vak. Vak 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 vak. Vak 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 vak. Vak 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 vak. Anlıyorum. Bir dahakine sizin paranızı ödeyeceğim ve bankanıza da yatıracağım. Vak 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 vak. Ne? Vak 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 vak. Tuvaletiniz mi patladı? Vak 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 vak. Tamam, ben size yeni elbise de alırım. Merak etmeyin. Hatta evde vardı. Alın bakalım, köpekler için uygun bir elbise. Vak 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 vak. Tamam, siz arkadaşlarınızı çağırın. Bu da pişmiş zaten. Ben diğer yemekleri yapayım. Geliyorum. Sal gergedan uçan ayı. Çocuğun istediği şeyden aldın mı? Alamadım. Ne istemişti ki? Aslında aldım. At çorbası istemişti. Ben de at aldım. Güzel. O zaman bunu pişirsen. Tamam, al sen bunu bir terbiye et. Terbiyesiz. Terbiye ederim ben bunu. Neyse, ben o zaman düdüklü tencere yemeği yapayım. Anne yardım et. Ne oldu oğlum? Heh, bana sonunda kızım demedin. Zombiler saldırıyor. Ne zombisi be? Lay lay lay. Lay lay lay. Lay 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 Hepsi bir rüyaymış. Neyse, yorganımı da alayım. Kızım. Efendim anne. Çiğ köfteli dondurman hazır. Geliyorum anne. İlk önce şu ekranı kapatayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz tabii ki de abone olmayı unutmayın. Neyse. Aa, poşet olmuşum. Neyse, hemen askere gideyim bari madem poşet oldum.